Hepiniz şeref verdiniz. Gazilik Müessesesi'ne hoş geldiniz. Bugün daha ziyade manevi bir gün. Manevi tecelliyatın olduğu bir gün. Ben oraya giriş yapmazdan evvel anayasamızın 82. senede vücut bulan anayasamızın 66. maddesini hatırlatmak istiyorum. Orada diyor ki, Türk devletine vatandaşlık bağlarıyla bağlı herkes Türktür. Türk'ü tarif ediyor. Vatandaşlık bağlarıyla ifadesini açtığımız zaman çok şumullü, çok geniş bir manası var ama biz kısaca ifade etmek açısından söylüyoruz. Bizim bugün yaptığımız da bir vatandaşlık vazifesidir. Zaten yeri geldi, zamanı geldi. Bizleri bu memleketin savunması için, belli yerlerin müdafası için gerek Kore'de gerek Kıbrıs'ta birçok gazimiz, emşat üyesi kardeşimiz de var. Doğu'da, daha efendim değişik yerlerde memleketin bayrağını dalgalandırmak, gururunu efendim incittirmemek, hatta şahlandırmak için mücadele ederken gazi olan kardeşlerimiz vatandaşlık vazifesinin bir kısmını zaten ifa ettiler. Devlet de bu hali gördü, sizi taltif etti. Neyle taltif etti? Madalya ile onurlandırdı, bizleri şereflendirdi. Fakat biz içimizden gelerek sivil toplum örgütü olduk, müesseseleştik. Kalan enerjimizi boşa harcamayalım. Bizim bilgi birikimimiz var, bizim canlı tarih özelliğimiz olma özelliğimiz var dedik ve bu müessesede nasıl hizmet ederizin hesabını yaptık. Tabii böyle bir günde bazı meseleleri gündeme getirmek değil ama bu manevi günde neden bunları söylediğimi ifade etmek için izahta bulunmak istedim. Bu bir milli harekettir, bu bir bayrak hareketidir. Bayrağın altında olan her şey bizimdir, millidir. Bugün bir dini bayramdır. O da bizim milli günlerimizdendir. Dini millinin içerisinde mündemiştir çünkü. Biz böyle bir dini günü hem dini bir vazifeyi yerine getirmek suretiyle ifa ediyoruz, hem de milli olan vatanımıza, milli olan bayrağımıza, milli olan bütün değerlerimize hizmet ediyoruz kanaatindeyim. Bu görüntü birlik beraberlik görüntüsüdür. Bu bayrağın etrafında birleşme, bütünleşme görüntüsüdür. Bu görüntüyü vermeye devam edeceğiz. Bundan sonra yapacağımız en iyi hizmetlerden bir tanesi, SİBOP olma vazifesinden bir tanesi bu görüntüyü bu yaştaki insanlar olarak bizim vermemizdir. <clears throat> Gençliğimiz malum gitmiştir ama tecrübemiz ve canlı tarih özelliğimiz devam etmektedir.
Bu düşüncelerle değerli büyüklerimize, kaymakamımıza, değerli komutanımıza hoş geldiniz diyoruz. Bizleri şereflendirdikleri için kendilerine teşekkür ediyoruz. İnşallah bu halimiz hizmetlere vesile olur diyoruz. Saygılar, muhabbetler arz ediyoruz efendim. Teşekkür ederim.
Evet. Bizler için çok değerli günler. Bu vatanımız, kutsal topraklarımızı, vatanımızı savunmak için hizmet etmiş olan çok değerli insanlardır. Onların vatan savunmasında göstermiş oldukları hizmet, vermiş oldukları hizmet, emek ve gayret içinde ayrıca tabii kendilerini tebrik ediyoruz, kutluyoruz. O bakımdan gazilerimize her zaman için, her zaman sevgi ve saygımız da daima sonsuzdur. Bugün Ramazan bayramını idrak ediyoruz. Sabahleyin Ramazan bayramı bayramlaşmasını kütüphanede yaptık. Gaziler Dernek Başkanımız da hem Jandarma Komutanlığı'na, hem Emniyet Müdürlüğü'ne, hem de Devlet Hastanesi'ne yine ziyaretler yapmış idik. O ziyaretlerin akabinde Gaziler Dernek Başkanımız bizim derneğimizi de ziyaret etmenizi arzu ediyoruz şeklinde bir davette bulundu. Biz de tabii ki mutlaka gelebiliriz, memnuniyet duyarız dedik ve bu vesileyle Gaziler Dernek Başkanlığı'nı ve dernekte bizi burada karşılayan değerli gazilerimizi bayramını kutlamak için buraya gelmiş bulunuyoruz. Ben tekrar tüm gazilerimizin ve gazilerimizin tüm ailelerinin bayramını buradan tebrik ediyorum, kutluyorum. Nice mutlu Ramazan bayramlarına, nice mutlu bayramlara sağlık içerisinde, mutluluk içerisinde tekrar kavuşmayı temenni ettiğimizi belirtmek istiyorum. Bu vesileyle tüm gazilerimize en iyi dileklerimi, sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.